Bugün size dışarıdan günaydın diyorum. Saat 8 oldu. Aras'cığım 7'yi 45 geçe kalktı. Direkt kendimizi sokağa attık çünkü arabayı gördü ve durmuyor. Onu dışarı çıkardım. Ben evden çıktım. Aras anneme bıraktım. Saçlarımı kestirmeye gidiyorum. İnşallah şöyle kısacık saçlarımı bir kestirip geleyim. Evet, kısa saçlarımla merhaba. Çok güzel oldu. Gerçekten çok içime sindi. Nasıl saçlarım? Güzel mi? Güzel mi? <laughs> Beğendin mi? Saçlarım nasıl? Yeni saçlarımı gerçekten çok sevdim. Bir de böyle elime atınca o hafiflik hissi geliyor ya, hiçbir şey yok. <laughs> Saçlarım dökülmüyor. Yani <laughs> uzun zamandır uzun saçı kullanmadığım için çok özlemişim. İyi oldu. Şu kısmı böyle kulak arkasına koyacağım. Böyle güzel bir tarz oldu. Önceden de böyleydi saçlarım. Bir tık daha uzundu ama ben çok severek kullanıyordum. Yine aynı şekilde kestireyim dedim. O yüzden böyle kısacık bir saçım oldu. Bunu şimdi bir de siz köpük yapınca görün. Köpük yaptığımda bonus gibi o kadar güzel havalı bir saç olacak ki. Kısa saçı sevmiyorsanız bile onu gördükten sonra belki isteyebilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten.
Arasçığım burada oynuyor. Anneannemiz de yemek yapıyor sağ olsun. Annem gözleme yapmayalım dedi. Bugün ıspanak yemeği yapalım. Hem de öğlen yemiş oluruz. Annemin evindeyken öğlen yemeği de yerdik. O yüzden ben de alışkınım. Öğlenleri ille bir şeyler atıştırmam lazım. Yoksa bir açlık bastırıyor beni de. O yüzden öğlene de yeriz diye ıspanak yemeğini şimdi pişirecek. Akşam için de kıyma çıkarttım. İnşallah mantı yapacağız bugün. Hadi bakalım, güzel bir menümüz oldu bugün için. Ben biraz evi toparlayacağım. Önce size bir göstereyim Aras'cığım ne kadar dağıtmış evimizi. Buralar böyle.
Ben bayağı bir dağıldım. Bugün güzel bir duş alacağım. Böyle bir de normal halini de göstereyim size. Gel Aras'cığım. Ben kuruyan çamaşırları da katladım. Arasını işte valize koyacağım son kıyafetleri de sonunda kurudu. Onları hemen valize yerleştireceğim. Aras'ın valizine tek işte şeyimiz günlük olarak kullandığımız vitaminleri kalacak. Onları da artık dediğim gibi hem bizim eşyalarımızın son parçalarını hem de Aras'ın eşyalarının son parçalarını artık son gün pazar günü koyacağım. Pazartesi günü Allah nasip ederse gidiyoruz. Şimdi hemen hızlıca ben onları yerleştireyim. Şöyle iki takım gecelik koyuyorum. Bunlar yıkanmamıştı. O yüzden koyamamıştım. Bunları koydum. Şöyle 3 tane penye şort. Bir tane kalın şortlardan. Pantolon şort gibi. Bir tane de şöyle eşofman koydum siyah. Şöyle zıbın koydum 5 tane daha. 2 tane zaten koymuştum. Yeterli olur diye düşünüyorum. 2 tane de çorap var. Bu çorabın birini giderken giyecek. Şu griyi de koyacağım. Şurada da şöyle 5 tane tişört var. Bunları bir koyalım. Şimdi birazcık değişiklik yapacağım. Pantolonları ve şeyleri, şortları buraya alacağım. Hepsini bir takım gibi olsunlar. Yani hepsi bir arada olsun diye. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle bluzları ve tişörtleri de hazır. 14 tane tişört oldu. 4 tane de şöyle var. Yani 15 diyebiliriz. Lacoste'u da tişörtten sayalım.
Evet. Kapanmasına problem yok. Aras'ın çantası tamamen hazır artık. Buraya koyacak hiçbir şey kalmadı. Aras'a cici bebe verdim. Şimdi onu yiyor. Afiyet olsun. Tamam tamam al. Saat 9'a geliyor bu arada. Birazcık bunlarla oyalansın. Saat 9.30 gibi de çilekli sütünü içireceğim. Sonra da 10'da uyutacağım inşallah. Bugün akşamüstü uyudu Aras. Ben onu gösteremedim size. Saat 4 galiba uyuduğunda 5.30 gibi falan kalktı. Ya da 6'da mı kalktı ki bilemeyeceğim saatini tam. O yüzden keyfi çok yerindeydi. Bazı günler uyumak istiyor, bazı günler uyumak istemiyor. Dün aslında uyutsaydım belki akşam da uyurdu saat 5-6 gibi ama ben o saatten sonra uyutmak istemedim. Bu arada Aras'ın yıkanması lazım artık. Baya baya yani kötü oldu. Yıkanalım anneciğim, tamam mı? Bugün yıkayayım mı seni? Hı? Sen? Seni ben yerim. <laughs> Bana da verir misin? Aras anneannesinin yanında. Ben de duştan çıktım. Şu kısacık güzel saçlarımı göstereyim dedim. Yıkanınca daha bir kısaldılar sanki. Gerçekten çok seviyorum kısa saçı. Yani ben daha kısa bile olsa ben çok seviyorum kısa saçı. O yüzden hiç problem değil. Bugün de böyle geçti bitti. Valizlerin son halini gösterdim zaten. Aras'ın valizi bitti tamamen. Sadece işte o pişik kremi koyulacak. Zaten pişik kremini de bu çantaya koymayacağım artık. Pişik kremi, D vitamini ve balık yağı koyulacak. Onun dışında her şey zaten çantasında duruyor. Müzik işini halledemedim bu arada. Yani USB attığımda arabada okunmadı dedi. CD'ye attım. CD'yi görmedi.
Sonra bilgisayardan farklı bir CD yapmaya çalıştım. Bu sefer de CD'nin uygun olmadığını söyleyip uyarı verdi. O yüzden o işi başaramadım. En kötü ihtimalle ses bombasını götüreceğim. Hoparlörümüz var biliyorsunuz. Ona takacağım. O şekilde gideceğiz USB'yi. Ne arabadan ne de işte telefondan çalmamış olacağız. O öyle çalacak duracak, bilmiyorum, bakalım yani. En son çözemezsek o şekilde çözüm üreteceğim. Yapacak bir şey yok. Öyle işte. Bugünlük bizden bu kadar olsun o zaman. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.